Tartamak nasıl bağlanır? Amcamız
Tartamak nasıl bağlanır?
Önce birincisi.
Birincisi şöyle iki ucu birleştir.
Evet.
Danteli ortaya getir.
Tamam.
Şöyle bir sol, bir sağ. Bu normal koruyucu bağ.
Evet.
Normal koruyucu bağ.
Evet.
Güneş ışınlarından önü kep oldu koruyucu bağ.
Evet.
Bu bir. İkincisi hava soğuk.
Evet.
Arkaya doğru bağ. Kulakları, kulaktaki işitme cihazlarını soğuktan korumak için arkaya bağ.
Bu iki.
İki.
Evet.
Bu üçüncüsü savran veya çoban bağı.
Evet.
Deveci veya keya bağı derler buna. Bu üç.
Evet.
Yeter mi o da?
Yeter. Teşekkür ederiz.
Şeyde domuz.
Şimdi amcamız en son domuz boku bağını gösterecek.
Allah'ım ya.
O nasılmış bakalım, çok merak ettim.
Hacının bağlama şeyleri de.
<laughs> Çok mu zor?
Dur şimdi dur. Hacı anlat bir taraftan, ne anlatmıyorsun ya?
Hadi.
Şu oldu bunu ha. Bak, bak. Bu da bunu söyleyemem, söyleyemem, bunu söyleyemem, ben bunu söyleyemem.
Söyle söyle.
Domuz boku de.
Görüyor musun şunu?
Gördüm. Evet.
Gerçekten ineğine tosun aynı değildir bak. İnek dağıtır, tosun böyle tosun mu çıkartır bak.
<laughs>
Deneyin bak, gidin bakın çiftliklere bak. İnek şöyle böyle yere, o böyle gurik böyle gurik yapar, çıkarak ana.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Evet.